Bu metindeki altı çizili cümlede aşağıdaki anlam özelliklerinden hangisi vardır? Bakalım. A. Varsayım, B. Önyargı, C. Tahmin, D. Onaylama. Bakalım. Ressam olma hayaliyle büyüyen Mahi Şeker Hanım bulduğu her kağıda resim çizerek kendini bu alanda yetiştirmiştir. Resim tutkusu küçük yaşlarda başlayan bu sanat aşığı insan köy yerinde ressam mı olurmuş sözlerine inat, resim yapmayı hiç bırakmamış. Köy yerinde ressam mı olurmuş derken bir ön yargı var. Dolayısıyla cevap anlam özelliği açısından ön yargı, yani Bursa olacak arkadaşlar. Birçok tarihi oyunda rol aldım ama rol becerimi en iyi sergilediğim tarihi oyun 4. Murat oldu diyen bir oyuncu için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenir? A. 4. Murat oyuncunun rol becerisini iyi sergilemesini kolaylaştıran bir tarihi oyundur. Kolaylaştırdığını söylemiyor. Dolayısıyla eledim. B. Oyuncu rol becerisini en iyi tarihi oyunlarda sergilemektedir. Hayır. En iyi 4. Murat oyununda sergilemektedir. Dolayısıyla B'yi eledim. C. Oyuncu rol becerisini rahatça sergileyebildiği için tarihi oyunlarda rol almaktadır. Hayır. Bu yüzden tarihi oyunlarda rol alıyorum demedi. Dolayısıyla C'yi eledim. D. 4. Murat oyuncunun rol becerisini en iyi sergilediği tarihi oyunlar arasındadır. Evet, en iyi sergilediğim tarihi oyun 4. Murat oldu diyor rol becerimi. Dolayısıyla cevabım D olacak. Kesinlikle söylenir. 4. Murat oyuncunun rol becerisini en iyi sergilediği tarihi oyunlar arasındadır dedik. Altı çizili ifadenin bu metne kattığı anlam aşağıdakilerden hangisidir dedi. Bakalım. A. Gerçekler belirsiz bir hal alıyor. B. Gizli kalmış doğruları bulmak bize düşüyor. C. Birden fazla habere maruz kalmaktan yoruluyoruz. D. Her şeyi açık seçik bir biçimde görebiliyoruz. Bakalım. Modern insanın en büyük sıkıntılarından biri de medyadaki haber bolluğudur. Bize sunulan binbir haber arasında gündem giderek karmaşıklaştığından gerçekle yalanı birbirinden ayıramıyoruz. Dolayısıyla kafamızda gündemle ilgili net resimler oluşması zorlaşıyor. Çünkü eski dünyaya göre çok daha fazla haber, imge ve sesle yükleniyoruz dedi. Şimdi burada kafamızda gündemle ilgili net resimler oluşması zorlaşıyor derken gerçeklerin belirsizleşmesiyle alakalı bir şey söylemiş. Dolayısıyla gerçekler belirsiz bir hal alıyor anlamı katmıştır derim. Dolayısıyla cevap A.
Bu metinde boş bırakılan yerlere düşüncenin akışına göre sırasıyla aşağıdakilerin hangisi getirilmelidir? Hemen bakalım. Orta Asya'da koyun çobanları tarafından zeka ve strateji oyunu olarak oynanmaya başlayan 9 Kumalak, yüzyıllardır Türk dünyasında kültürel miras olarak yaşatılan nokta nokta bir Türk oyunudur. Yerleşik, geleneksel, yeni, kökleşmiş. Yeni olmaz arkadaşlar. Yerleşik de olmaz. Geleneksel ve kökleşmiş belki olabilir. Devam ettim. Bozkırlarda yaşayan göçebe topluluklar tarafından geliştirilen bu oyun hem eğlenme hem de nokta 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 geliştirme amacı taşır. Şimdi bireysel temasları diyemem. Ne diyebilirim? Zihinsel becerileri geliştirme amacı taşır diyebilirim. Dolayısıyla cevabım B, geleneksel ve zihinsel becerileri olacak. Cevap Bursa. Düşünceyi geliştirme yollarından tamamının kullanıldığını söyleyebilmek için boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir dedi. Bakalım. Bu metinde diyor benzetme, örneklendirme, tanımlama ve karşılaştırma düşünceyi geliştirme yollarından tamamının kullanıldığını söyleyebilmek için hangisi getirilmelidir diyor. Bakalım. Nokta nokta nokta. Yetiştiği bölgeye ve iklim türüne göre kalitesi farklılaşmakla birlikte en kaliteli safran Safranbolu yöresinde yetişmektedir. Burada karşılaştırma var. Dolayısıyla eledim. Gerçek safranın kendine özgü hafif tatlı, baharatlı bir kokusu vardır ve bu koku yoğun bir bal kokusunu andırır. Burada bir benzetme söz konusu, andırır derken eledim. Belirli zamanlarda safran tıpkı bir altın gibi değer görmüş, yine benzetme var. Ve safranın gramı dünya piyasalarında altının gramına eşdeğer tutulmuştur. Boya, kozmetik, ilaç sanayilerinde de kullanılmakla birlikte gıda sanayisinde kullanılma alanı çok geniştir. Bakın kullanıldığı alanları örneklendirmiş. Dolayısıyla bunu da eledim. Çorba çeşitlerinden et yemeklerine, tatlılardan tuzlulara, hamur işlerinden kurutulmuş meyvelerin renklendirilmesine kadar hemen her alanda yaygın olarak kullanılır. Yemeklerde ve tatlılarda renklendirici ve tatlandırıcı olarak kullanıldığı gibi şarküteri ürünlerinde, sıcak ve soğuk içeceklerde de kullanılabilmektedir. Burada tanımlama eksik. Hangisini eklersem tanımlama olacak. Bakalım. A. Safran hem modern tıpta hem de halk hekimliğinde ilaç olarak kullanılır. Tanımlama yok, gitti. B. Safran asma ile benzerlik gösterdiğinden rüzgara karşı korunmuş yamaçlarda yetişir. Tanımlama yok, gitti. C. Toprak üstü kısmı tek, toprak altı kısmı çok yıllık olan safran soğanlı bir bitkidir. Safran nedir sorusuna cevap oldu. Yani bir tanımlama yaptı C'de. Dolayısıyla eksik olan tanımlamayı C ile tamamlarım. Buraya C gelecek. D. Kumlu, gevşek, taşsız toprakları seven safran biraz kireçli topraklarda da iyi yetişir. Bu da olmaz. Cevap Ceyhan'dır.
Bu metinde numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Bazı manzaraların güzelliğine ve gizemine hakim olmak, olmak derken makmek isim fiil ekidir. İsim fiil, fiilimsi gitti. Hakim olmak için onları arada herhangi bir engel olmadan, madan meden zarf fiil ekidir. Olmadan zarf fiildir. Eledim. Kuş bakışı izlemek gerekir. İşte Kapadokya da onlardan biri. Peri bacalarının yoğun olduğu bu bölgedeki muhteşem volkanik oluşumları gözlemlemek için sıcak hava balonlarına binip gökyüzüne doğru yükselmek yeterli. Olduğu derken dık dik sıfat fiil ekidir. Bu sıfat fiil gitti. Bakın oluşumları çokluk eki var burada. Bir fiilimsi söz konusu değil. Dolayısıyla fiilimsi olmayan D şıkkında verilen 4 numaralı sözcüktür. Cevap Denizli. Aşağıdakilerin hangisinde bu parçada sözü edilen söz sanatlarından herhangi birine yer verilmemiştir? Bakalım. Şairler bazen bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır dizesinde olduğu gibi bir niteliği olduğundan çok üstün veya aşağı göstererek mübalağa, abartma sanatı. Şöyle altını çizdim. Bazen ağlarım hatıra geldikçe gülüştüklerimiz dizesindeki gibi birbirine zıt kavram veya durumları bir arada kullanarak tezat, diğer adıyla karşıtlık sanatı. Çizdim altını. Bazen de ben bir ceviz ağacıyım dizesindeki gibi insan dışındaki bir varlığı konuşturarak intak, konuşturma sanatı yaparlar. Hangisine yer verilmemiştir diyor. Şıklara bakıyorum. A. Kalabalık çarşılarda tenha adamlar, öyle bakar vitrinlere yoksulluk. Şimdi bakın kalabalık, tenha, zıtlık var, bitti. B. Ben ki toz kanatlı bir kelebeğim, minicik gövdeme yüklü kafta. Bakın burada abartma söz konusu. Minicik gövdeme kafta yüklü diyor, gitti. C. O gece müthiş deniz durgundu. Ömründe susmayan rüzgar yorgundu. Burada kişileştirme var arkadaşlar. İntak, tezat veya mübalağa yok. Cevap C gibi duruyor. D. Derdimi döksem derin dereye, doldurur dereyi, düz olur gider. Burada da nedir? Abartma vardır. Gitti. Dolayısıyla arkadaşlar cevabım C'dir. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse söz edilen durum örneklenir. Hemen bakıyorum. Bazı toplumlarda insanların bireysel sınırları ya yok denecek kadar azdır ya da birileri diğerlerinin özel alanına burnunu sokmayı bir maharet olarak algılar. Nasrettin Hoca toplumdaki bu yaygın sorunu fıkralarında eleştirmekten geri durmaz. Örneğin A. Yemeğinin buharından yararlandığını söyleyerek para istediği kişiden para vermediği için davacı olan adama para tıkırtısı dinleterek kişinin borcunun ödemesini sağlaması. Hayır, burada özel alanla ilgili bir şey değil.
Devam ediyorum. B. Mahallelerine bir tepsi baklava gittiğini söyleyen kişiye bana ne demesi. Bu kişinin baklavanın Nasrettin Hoca'nın evine gittiğini söylemesi üzerine ise sana ne demesi. Evet, benim evime gidiyorsa sana ne, mahallede başka birinin evine gidiyorsa bana ne diyor. Yani ben başkalarının alanına girmiyorum, başkaları da benim alanıma girmesin demek istiyor. Burada özel alanla ilgili bir ifade verilmişti. Bunu da örneklendiren B ifadesidir. Cevap Bursa. C ve D'yi de okuyalım. C. Kendisinden çamaşır ipi isteyen komşusuna ipe un sermişler cevabı üzerine ipe un serilir mi hiç diyen komşusuna vermeye gönlüm olmayınca serilir demesi. Bu gönülsüz işi yapmak istememesiyle alakalı bir şey. D. Eşeğinin çalınması üzerine komşularının hocayı suçlayarak kapıyı kilitleseydin, kapıyı değiştirseydin, siz neredeydiniz şeklinde eleştirilerine hırsızın hiç mi suçu yok demesi. Bu da yukarıda verilen metinle ilgili bir örnek değil. D'yi de eledim. Cevap Bursa. Bu metnin türüyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur dedi. A. Düşünceler kanıtlama amacı güdülmeden öznel bir üslupla açıklanmıştır. B. Geçmişte yaşanan ve toplumda iz bırakan bir olay aktarılmıştır. C. Bir konuyla ilgili belirlemeler bilimsel gerçekliğe uygun olarak anlatılmıştır. D. Anlatılmak istenen bir olay örgüsü çerçevesinde anlatılmak istenenler bir olay örgüsü çerçevesinde dile getirilmiştir dedi. Okuyalım. Yahya Kemal İstanbul'a öyle bir vurulur ki sana dün bir tepeden baktım aziz İstanbul. Görmedim, sevmediğim, gezmediğim hiçbir yer dizeleriyle İstanbul'un her semtini aynı coşkuyla kucaklar. Orhan Veli ise İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı derken bizim gözlerimizi, gönüllerimizi açar. İşte ben bu sevgiye şapka çıkarırım. Kısacası İstanbul ile ilgili söz söylemeye o kadar gerekçe var ki ben bunlardan sadece birkaç dizeye tutundum. Bu İstanbul faslı kolay kolay bitmez, uzar gider ve bana göre unutulmaz yaşanmışlıkların şehridir İstanbul. Bakın bana göre diyor, bir öznellik var. Dolayısıyla düşünceler kanıtlama amacı güdülmeden öznel bir üslupla açıklanmıştır derim, bir denemeden alınmış. Deneme metninin türüyle ilgili bir doğru açıklama A şıkkında verilmiş arkadaşlar. Diğerleri denemeyle alakalı değil. Mesela B bir anıyla ilgili, hatırayla ilgili veya yaşanan ve toplumda iz bırakan dediği için ne diyebiliriz biz buna? Bir destan belki diyebiliriz. Eledim. C'ye baktım. Makale ile alakalı bir özellik var. D'ye baktım. Öyküyle ilgili bir özellik var. Cevap A.
A ve B takımlarından birini tutan Musa, Ekin, Kenan, Cemile ve Eda adlı kişilerle ilgili bilinenler şunlardır. Şöyle diyelim. A, buraya da B dedim. Hop, hop. Her takım birden fazla kişi tarafından tutulmaktadır. B takımını tutan sayısı A takımı tutanların sayısından fazladır. 1, 2, 3, 4, 5 kişi var. Musa ve Cemile aynı takımı tutmaktadır. Şöyle yaptım. Emin ile Eda'nın tuttuğu takımlar farklıdır dedi. Buraya da çarpı koydum. Buraya Emin, buraya Eda dedim. Veya buraya Emin, buraya Eda diyeceğim. B takımını tutan sayısı A takımını tutanların sayısından fazladır demişti. O zaman Musa ve Cemile'yi A'ya yazarsam B az olacağı için Musa ve Cemile'yi kesinlikle B'ye yazmam lazım. Buraya Musa dedim. Buraya Cemile dedim. Her takım birden fazla kişi tarafından tutulmaktaysa Kenan A'yı tutmaktadır. Yani A 2 olması için. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Emin A takımını tutmaktadır. Şimdi Emin ile Eda'nın tuttuğu takımlar farklıdır demişti. O yüzden Emin A'yı da tutabilir, B'yi de tutabilir. Kesinlikle buna bir şey söyleyemem. Bir olanları eledim. 2. Cemile B takımını tutmaktadır. Evet, Cemile kesinlikle B takımını tutuyor. 2 olmayanları eledim. 3. Kenan ile Musa farklı takımları tutmaktadır. Evet, Musa B'yi, Kenan A'yı tutmaktadır. Bu da doğru. O zaman cevabım D, 2 ve 3 kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada söz edilen nomofobinin belirtilerine örnek olamaz? Yukarıdakini okuyalım bir arkadaşlar. Nomofobi, teknolojinin kendini geliştirerek hızla yayılması sonucunda insan hayatında vazgeçilmez bir yer almasıdır. Dijital cihazlara olan alışkanlık sebebiyle gelişen nomofobi, cep telefonunda yapılan işlemlere karşı ekstra duyarlılık oluşturur. Kişiler telefona ya da bilgisayara erişemediği zamanlarda strese bağlı aşırı bir korku yaşamaya başlarlar. Nomofobi belirtileri her yaş grubunda ortaya çıkabilir. A. Hangisi buna örnek olamaz diyor. Yatmaya hazırlanan birinin uyku öncesinde telefonunu kontrol etmesi, uykuya dalacağı sırada telefonuna erişebileceği bir noktaya koyması. Evet, teknolojiye ulaşamamaktan korkma aslında nomofobi. Bu onu örneklendirir. Eledim. B. Kafasını dinlemek isteyen birinin tatilini gürültülü ve kalabalık olsa da internet ve mobil hattın çektiği yerde yapması. Evet, çünkü uzak kalamıyor. C. Karanlıktan korkan birinin elektrikler kesildiğinde gece çok geç saatte de olsa telefonunu kullanıp birilerini araması. Burada Herhangi bir korku söz konusu değil teknolojiyle ilgili. Karanlıktan korkmakla alakalı bir şey söz konusu. Dolayısıyla nomofobinin belirtilerine örnek olamaz. Cevap C. D'ye bakıyorum. Uzun süre aramasına rağmen aradığı numaraya ulaşamayan birinin şarjı bitince boşluk duygusunu yaşayarak kendini çaresiz hissetmesi. Evet, teknolojiden uzak kalınca kendini kötü hissetme. Dolayısıyla D'yi de eledim. Cevap C. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra lüle taşı çıkarıldıktan sonra ise bir başka zorlu süreç başlıyor. Lüle taşını işlemek cümlesi getirilirse metnin anlam bütünlüğü bozulmaz diyor. Hemen bakalım. 1. Osmanlı Devleti'nin ihraç ettiği ilk ürün olduğu düşünülen lüle taşı Eskişehir yöresinde çıkarılıyor. 2. Beyaz altın olarak anılan lüle taşının bulunması ve çıkarılması oldukça zorlu bir süreç. 3. Lüle taşının toprağın neresinden çıkarılacağı belli olmuyor ve yumuşak bir halde olduğundan çıkarırken çok dikkatli olmak gerekiyor. 4. Anadolu'nun beyaz altını ince bir işçilik sonucunda tesbihlere ve takılara dönüştürülerek dünyanın dört bir yanına ihraç ediliyor. Bakın burada 3'te çıkarırken çok dikkatli olmak gerekiyor diyor. Bundan sonra hemen lüle taşı çıkarıldıktan sonra bakın çıkardı 3'te çıkarıldıktan sonra diyor verilen cümlede lüle taşı çıkarıldıktan sonra ise bir başka zorlu süreç başlıyor. Lüle taşını işlemek. Dolayısıyla 3 numaralı ifadeden sonra verilen cümle yerleştirilirse metnin anlam bütünlüğü bozulmaz. Yani cevap C şıkkıdır. Bu parçada yazarın kitapla ilgili vurgulamak istediği aşağıdakilerden hangisidir? A. Kitaplar dil gelişimine katkıda bulunur. B. Okunan iyi bir kitap kişiyi fikren yükseltir. C. Kitap yalnız kalmış bir insanın dostudur. D. Okuduğumuz her kitap yeni bir dünyadır. Okuyalım. Okuyanla okumayan bir olur mu hiç? Soru kalıbı bile kitap okumanın kişiye kazandırdıklarının ipucunu vermez mi insana? Örneğin hangimiz okuduğumuz bir kitapla bir araya gelmesi mümkün olmayan iki insanın dostluğuna şahit olmadık? Bir başka kitapla Ay'a yolculuk eden bir adamın macerasına dalmadık. Başka bir kitapla da büyülü bir dünyanın içine girmedik ki. Yani burada ne diyor? Her kitap ayrı bir yaşam alanı ifade eder. Yani ayrı bir dünyadır diyor. O zaman cevabım vurgulamak istediği hangisidir sorusunun cevabı D. Okuduğumuz her kitap yeni bir dünyadır fikri vurgulanmak istiyor. Cevap Denizli. Aşağıdakilerden hangisi 16. yüzyılda kullanılan gözlüklerden biri değildir? 4 tane gözlük var. Bakalım. 16. yüzyılda kalın kenarlı merceklerin keşfiyle gözlüğün kullanım alanı genişlese de bu yüzyılda gözlüğü yüzde belirli konumda sabit tutacak bir yöntem geliştirilemediğinden Lorgnette, Pincenez ve Monaki adı verilen çerçeveli gözlükler kullanılmıştır dedi. Evet. Bu dönemde ilk gözlük Lorgnette'dir. Bu gözlükler bir iç çerçevenin altındaki sap yardımı ile elde tutularak kullanılıyor. Bu da C'de verilmiş. C'yi eledim. Ve tek el sürekli gözlüğü tuttuğu için gözlük kullanımı zor oluyordu. Bu nedenle pinçenez gözlükleri üretildi. Pinçenez gözlükler yüzde burun kemiğini sıkıştırarak duruyordu. Bu da D şıkkında verilmiş ve gözlüğü yüzde sabit tutma açısından Lorgnette gözlüğe göre daha çok başarılı olsa da hareket halinde gözlük yüzden düşüyordu. Bu yüzyılın diğer gözlüğü Monaki ise tek bir göz için kullanıldığı için odaklanma sorununa neden oluyordu. Bu da tek bir göz için B'de var. Sadece arkadaşlar A şıkkında verilen ifade bulunmuyor. Yani A şıkkında verilen gözlük anlatılmamış. Dolayısıyla cevap A şıkkıdır. Buna göre denizlerimizin 2022-2023 yıllarındaki deniz suyu sıcaklık ortalaması ile ilgili demiş. Burada 2021 deniz suyu sıcaklık ortalaması var. Burada da 2022 ve 23 yılı deniz suyu sıcaklık ortalamaları var. Çıkarımlarından hangileri yapılamaz? 1. Sadece Akdeniz'de deniz suyu sıcaklık ortalamaları sürekli artış göstermiştir diyor. Bakın Akdeniz'de 2021'de 22.1, ardından 22.3 ve 22.4 olmuş. Sürekli artış göstermiş. Doğru. Ege'de bakın yüksekten düşmüş, sonra yükselmiş. 21'deki durumuna da bakalım. Marmara'da yine 17.2 iken 16.4'e düşmüş, sonra tekrar yükselmiş. Karadeniz'de 16.4 iken 15.6'ya düşmüş, sonra yükselmiş. Yani sadece Akdeniz'de sürekli yükselmiştir. 1 olmayacak cevapların arasında 1 olanları eledim. 2. Akdeniz haricindeki diğer denizlerimizde en düşük deniz suyu sıcaklık ortalaması 2022 yılına aittir diyor. Akdeniz hariç diğerlerinde evet bakın 2021'den daha düşük 2 ve 2023'ten Ege'de. Marmara'da da aynı şekilde 2022'de daha düşük. Karadeniz'de de aynı şekilde 2022'de daha düşük. Bunu da eledim. 3'e baktım. 2023 yılında deniz suyu sıcaklık ortalaması sadece Ege Denizi'nde düşüş göstermiştir. Ege'ye bakıyorum. Ege'de düşüş göstermemiş, yükselmiş. Yani yorum yapılamaz. Yanlış bir yorum olur. Cevap Bursa arkadaşlar.
Bu metinde yay ayraçla boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi getirilmelidir? Beyin vücudumuzu ve zihnimizi kontrol eder. Buraya virgül getirilir. Yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için virgülle başlamayan varsa eleyelim. C gitti. Son araştırmalar göstermiştir ki vücudumuz ikinci bir beyne sahip. Burada açıklama yapılacak bir cümlenin sonuna konmuş. Bağırsak. Buraya da cümlem bitti. Nokta koydum. Yani virgül, iki nokta ve nokta ile devam edecek. Virgül, iki nokta diye devam edenler Bursa ve Denizli. Ancak üçüncü nokta olan Bursa, sanki cevap B gibi. D'yi de eledim. Bağırsaklarda yaşayan trilyonlarca mikroorganizma. Bakın burada bir boş kalsın. Sindirim sistemi, boşaltım sistemi, sinir sistemi ve beyin üzerine doğrudan etkili oluyor. Burada virgül kullanılmış cümle içerisinde. Ancak özneyi belirtmek için yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için de virgül kullanmam lazım. Ama diğer virgüllerle karışır diye ben bunu noktalı virgüle çeviriyordum. Yani bu noktalı virgül olacak. O zaman virgül, iki nokta, nokta ve noktalı virgül şeklinde sıralanacak. Bu da B şıkkında verilmiş. Türkiye toplam konut satışları adet bazında bir tablo verilmiş. Bu tablodan aşağıdaki yargıların hangisi çıkarılamaz diyor. 2018'den 23'e kadar birinci çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrek ve yıllık olarak verilmiş. Bakalım. 2018-2023 yılları arasında konut satışları birinci çeyrekte inişli çıkışlı bir tablo gösterse de şimdi birinci çeyrekte bakıyorum 108.000'den 123'e, 123'ten 173'e, 173'ten 184'e, 184'ten 273'e, 2023'te de 257.000'e çıkmış. İkinci çeyrekte sürekli bir artış göstermiştir diyor. Bakıyorum. İkinci çeyrekte 2018'den 2019'a geçerken azalma göstermiş. Dolayısıyla bu çıkarılamaz. Cevap A. B'ye baktım. 2022'deki konut satışları burada birinci ve dördüncü çeyrekte aynı sayıda olmasına rağmen önceki 4 yılın en yüksek satış sayısına, yıllık satış sayısına ulaşmıştır diyor. Bakalım 1 ve 4'te aynı mı? Evet, aynı ve en yüksek doğru. C. 2020'nin dördüncü çeyreğindeki konut satış sayısı 2019'dakinden az olsa da yıllık konut satış sayısı daha fazladır. 2022'nin dördüncü çeyreğine bakalım. Evet.
Burası 2019'dakinden az olsa da evet az. Bakın buradan az. Ancak yıllık olarak çok ve doğru bir bilgi. D. 2018-2022 yılları arasındaki yıllık en düşük konut satış sayısı 2018 yılına aittir. Evet, bakıyorum en düşük yıllık 2018 yılında. Bu da doğrudur. Çıkarılamayacak olan yargı A şıkkında verilmiştir. Cümlede iş, oluş ve yargı bildiren çekime girmiş kelime veya kelime grubunun söz dizimindeki adı yüklemdir. Buna göre sosyal medya bireyleri her türlü kişisel bilgilerini paylaşmaya teşvik ediyor cümlesinin yüklemi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın, teşvik etmek bir birleşik fiildir ve bölünemez. Teşvik ediyor nedir o zaman? Yüklemdir. Dolayısıyla cevabımız Bursa teşvik ediyor olacak. A, C ve D yanlıştır. Cevap Bursa. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı doğrudur dedi. Bakalım arkadaşlar. Kayseri'deki Erciyes Dağı'nın derken özel isimlerden sonra gelen dağ, deniz, nehir gibi sözcükler büyük harfle başlardı. Dolayısıyla D büyük olmalıydı. Yazım yanlışı eledim. 2'ye baktım. Güneyinde uzanan volkanik kapalı havzaya Sultan Sazlığı adı verilir. Bir yer adı özel isimdir. S ve S büyük olmalıdır. Yani Sultan Sazlığı derken ikisi de büyük harfle başlamalı. Bu da yazım yanlışıdır. Devam ettim. Tatlı ve tuzlu su ekosistemleri bulunduğu için kuş çeşitliliği fazla olan bu havza içinde bulunan Yay Gölü ile birlikte bakın özel isimlerden sonra nehir, göl sözcükleri büyük harfle başlardı. Bu da yazım yanlışı gitti. 2006 yılında Milli Park olarak düzenlenmiştir. Milli Park doğru yazılmış. Yani yazımı doğru olan D şıkkında verilen Milli Park ifadesidir. Cevap Denizli. Yaşadığı olaylar kişinin renklere olan bakış açısını değiştirir cümlesinin öge dizilişi aşağıdakilerden hangisidir? Değiştirir yüklem. Değiştiren ne? Yaşadığı olaylar. Özne. Neyi değiştirir? Kişinin renklere olan bakış açısını. Bu da belirtili nesne. B'li nesne. O zaman özne, nesne ve yüklem olarak sıralanacak. Bu da C şıkkında verilmiş arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan.